Arkadaşlar, bu bir YouTube tanıtması bu video. Evet arkadaşlar, <laughs> ne diyeceğimi bilemiyorum işte. Bu bir YouTube tanıtması. Hazırsanız videoya geçelim, yani tanıtmaya. Arkadaşlar, bu benim kuzenim, adı Mertcan Çeştepe. Kendisi Konya'da yaşıyor. Biz şu anda Çeştepe'deyiz. Tabii Aydın'da falan oturanlar bilir. Biz şu anda Çeştepe'deyiz. Bu da kardeşim Ali. İşte böyle bir ekibim var benim.
Merhaba. Arkadaşlar, ben size yani okulumu, yaşımı merak ediyorsanız ben size söyleyeyim. 4'e gidiyorum. 10 yaşındayım. Bu da Ali. 2'ye gidiyorum. 9 yaşındayım. Evet arkadaşlar. Bay bay.
Hayır, bay bay değil.
Arkadaşlar, bir dakika.
Ben daha kendimi tanıtmadım.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar, bu arada ben 3B sınıfına gidiyorum ve 10 yaşındayım. Maalesef küçükken ben sınıfta kaldığım için 10 yaşındayım. 4'e gitmem lazımdı benim ama neyse, hadi görüşürüz.
Arkadaşlar, abone ve like atmayı unutmayın.
Abone like like.
Arkadaşlar, bedava ya, şuraya bir basın ya. Çömeltin şuraya.
Bam! Al şu like'a. Hadi bak. Bak öyle bakın arkadaşlar. Bu like butonu öyle bir basın ki like butonu kırılsın. Böyle üf üf yapın. Kırılsın.
Arkadaşlar, bütün like'larımızı bekliyoruz. Ölenleri para yazdıracağız.
Ya bir sus, terbiyesiz, saygısız. Evet arkadaşlar, gelin. Gelin beraber şey yapalım. Arkadaşlar, bu videoda buraya kadar çok kısa bir videodu. Bu tanıtma videosuydu. Mertcan çok fazla bizimle olmayacak.
Kızlar istiyorsa
Sen git bakayım.
Kızlara.
Ya sus! Hadi arkadaşlar ve görüşürüz. Bay bay.
Aa.